Balıklar kıyıya vurup ters dönüyorlar. Bu şekilde hepsi kıyıya vuruyorlar.
Balıklar hep ölmüş. Koca koca sazanlar. Hep balık ölüsü. Şuna bak. Şunlara bak. Tahtalar, sazanlar, levrekler hep kenara vurmuş.
Hani nereye gitti?
Seyfo var mı hareket?
Hani nereye gitti?
Şu anda Yedikır Barajı'nın vaziyeti, sular tamamen artık azaldı. Balıkların da e, oksijen alma olayı tamamıyla azalmaya başladı. Bundan sonra balık ölülerine de çok çok rastlanır. Yani balık ölümleri artık oluyor. O da oksijen yetersizliğinden diyorum bence, suyun azalmasından dolayı. Burada e, tahta balığı var, turna var, sazan var, e, levrek var. Bunlar var burada. Geçen sene biraz daha fazlaydı bunlar. Bu kadar adacıklar çıkmamıştı. Bu mesela adacıklar çıkmış böyle e, suyun içerisinde, bu kadar değildi yani. Sular çekildi, baraj ikiye ayrıldı. Daha önceden, çok eskiden, bir belki yedi sekiz sene öncesinden karşılaşmıştık böyle, yine bir daha olmuştu. Bu adaya yürüyerek geçiyorduk, karşıdaki adaya yürüyerek geçtiğimiz oldu. Bu sene çok burada sıcak geçiyor. Bu sene çok sıcak geçiyor. Havalar bayağı bir iklim değişikliği oldu yani.
Yaklaşık yüz elli bin dekar araziyi sulayan Yedikır Barajı e, bu sene ciddi bir kuraklık ile karşı karşıya hakikaten. E, kış mevsimlerinde yaşadığımız kuraklık, özellikle kar yağışlarının olmayışı, e, yine su yağışların da yetersiz olması nedeniyle e, barajımız yeterli seviyede dolmadı bu sene ve onunla beraber de e, büyük bir e, sıkıntı oluştu mahsullerimizde. Mevcut olan arazilerimizde ise e, su rezervi azaldığı için e, ciddi bir sıkıntı gözüküyor. Yedikır Barajı hakikaten e, doksanlı yıllarda yapılmış bir baraj olduğu için e, artık bu teknolojinin değiştiği bu dönemde kapalı sistem, sulama sistemine e, mutlaka geçilmesi lazım. E, bu açık sistemde büyük su kayıplarımız olmaktadır. Barajdan çıkan suda büyük kayıplar yaşamaktayız ve tarlaya ulaşana kadar bu sıkıntılar yaşanmakta. Ama kapalı sistemde olduğu zaman hem su kayıplarımız azalacaktır hem de basınçlı sulama sistemlerine geçilmesiyle e, çiftçilerimizin su tüketimi bu sisteme göre daha azalacaktır. E, çalışmaları bakanlığımızın biliyoruz, e, yöremizin bu hizmetin kazandırılması noktasında çalışmalar yapılmaktadır. Bizler de takip ediyoruz. E, programa alındı diye biliyoruz. İnşallah yetkililerden bizim beklentimiz bir an önce bu kapalı sistemin e, Sulova'mıza kazandırılması. Yedikır Barajı Sulova'yla özleşmiş bir yer. O barajın e, boş olması hakikaten hepimizi büyük bir üzüntüye e, sevk ediyor. İçerisinde e, yaşayan canlılar da var, balıklar var, doğal bitki örtüleri var, e, kuşlar var. Hepsi bir bütün bir popülasyon bunlar. E, hakikaten inşallah e, iyi bir yağışla da barajımız dolar inşallah. Çiftçilerimiz de mahsullerini sularlar. Bir daha da böyle sıkıntılar inşallah olmaz diyorum.